Badem sütü, ömrümü yediniz, ne badem sütüymüş arkadaş. Badem sütü, badem sütü, badem sütü. Bu kadar süper bir şey mi badem sütü?
Evet.
Yani bir tek sen içiyorsun Berşan.
Evet.
Bizim yönetmen içiyor. Ofiste başka kimse içmiyor badem sütü. Ne işe yarıyor badem sütü?
İshal. Dolayısıyla süte alerjisi olanlar için birebir.
O zaman Berşan için badem sütü yapıyoruz. Efendim bakın, tarif çok kolay aslında. Burada aşağı yukarı 175 gram kadar badem var. Ben bunun üstünü geçecek kadar sıcak su koydum. Ama bayağı bildiğiniz bu şey badem. Yani kabuklu, üstü kabuklu olan bademi. Kabuğundan ayırma ihtiyacı da duymadım. Sonra bu suyu süzüyorum ve kullanmıyorum. Tamam. Süzdükten sonra bademlerimi artık bunları süt haline getirmenin vakti geldi. Benim bu noktadaki güçlü arkadaşım Bosch Vita Power. Bu arkadaşın gücünden faydalanacağım. Yüksek devirli bir motoru var. Bıçağı temizlenebiliyor ve bu tip parçalama işlemlerini kolayca yapıyor. Çok fazla değil, 175 gram. Daha az bir gramajda. O yüzden parçaladığınız zaman kenarlara kaçar bu bademler. Dert değil. Hemen bir parçalıyoruz. Kenarlara kaçıyor ama şu üstteki kapağı çıkartıyorsunuz. Vita Power'ın şöyle bir tokmağı var. Bu tokmakla hem itiyorsunuz hem de çalıştırmaya devam ediyorsunuz. Çalıştırırken de itebiliyorsunuz. Bıçaklara değmiyor bu tokmak. Öncelikle işlemimiz şu noktaya kadar tamam. 1200 watt motor olduğu için bayağı güçlü çalışıyor ve iyice parçık pinçik ediyor her şeyi. Herkesin farklı bir gramajı var bununla ilgili ama ben aşağı yukarı 175 gram kadar bademe 4 bardak kadar su ekliyorum ve bu şekilde oluşturuyorum. Ha derseniz ki niye uğraşayım bununla? Birincisi yapması çok kolay. Gördüğünüz gibi olay aslında tamamen bundan ibaret. İkincisi ne kadar badem sütü?
Yaklaşık 40 lira.
40 mı? Vallahi mı? Biz videoyu yayınlayana kadar 60 bile olabilir. Bu yüzden evde yapmak çok pratik. Üzerine suyu ekliyorsunuz ve yeniden Vita Power'ınızı çalıştırıp her şeyi içeride paramparça hale getiriyorsunuz. Şöyle. Operasyon Vita Power. İşlem tamam. Bakınız şimdi bunu yerinden çıkartıyorum. Alıyorum bunu. Şöyle bir süzgeçten geçiriyorum. Bu arkadaşı temizlerken şöyle de bir pratikliği var. İçindeki 4 bıçağı çıkartabiliyorsunuz ve ayrıca o bıçakları kolayca temizleyebiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun püf noktası. Sonra bu tel süzgecin içerisindeki posayı bir spatula ile karıştıra karıştıra ihtiyacımız olan lezzetli badem sütünü alt tarafa, şu üst tarafta kalan posalı kısmı da Süzgecin içinde kalacak şekilde çalıştırıyorsunuz. Bu posayla da badem cipsi yapacağım efendim.
Oo.
Ya son derece kolay, kraker gibi bir şey. Bu posa kısmı elinizden geldiği kadar ince telli bir süzgeçle süzün. İyice süzdük. Şu şurada bir dursun. Son olarak bir karıştıralım. İşte bu bizim yoğunlaşmış güzel badem sütümüz. İhtiyacımız olan hedefe ulaştık. Peki bununla ne yapacağız? Bu arkadaşı da böyle bir fırın kağıdının üstüne çıkartacağız. Spatula ile şöyle güzelce yayacağız. Ve 180 derecelik fırında 15 dakika pişireceğiz. İşte karşınızda badem sütü. Bunlar da cipsleriniz. Şöyle kıtır kıtır kırıyorsunuz. Çıtır çıtır yiyorsunuz. Karşınızda badem sütü. Mutlu musunuz Berşin Hanım?
Evet.
Kahvaltıda falan yer misiniz bunu?
Yulaflı bayılırım.
Yulaflı. Kahvenizin üstüne süt. Niye yaptırdın o zaman?
Kahvaltı için.
Peki. Siz isterseniz kahvenize de koyabilirsiniz. İşte karşınızda herkesin peşinden koştuğu badem sütü. Cipsi de yanında bonus. Hepinize afiyet olsun.